Evet efendim, bütün soframızı hazırladık.
Sofraya bak ya.
Bugüne özel harika bir gün oldu. Yusuf Bey de sağ olsun gerçekten şenlendirdi mutfağımızı. Hem güzel enerjisiyle hem de birazcık üzmüşsünüz. Bundan sonra üzmeyin efendim çünkü değerli bir sanatçımız. Bence ekranda sürekli olması gereken bir sanatçımız. Teşekkür ederiz bize eşlik ettiğiniz için.
Teşekkür ederim. Rica ederim.
Keyifti bizimle olmanız.
Çok sağ olun. Çok sağ olun.
Size şimdi...
Yalnız bunlar pişmemiş.
<laughs> Ben de dedim neyi pişmemiş.
<laughs>
Mumlarımı da yakmışlar. Çok romantik bir ortamdayız.
Bu arada çok güzel görünüyor her şey vallahi.
Hemen sana şöyle bir yağ yaktırayım, sonra poğaça vereceğim.
Anam anam. Efendim estağfurullah. Ben yardım etseydim.
<laughs> Ay oy oy oy.
Ya da yap o zaman.
Ben senin mutfağına geldiğimde.
<laughs>
Buyurun efendim.
Çok teşekkür ederim.
<clears throat>
Bu biraz şey gibi oldu aslında. Şimdi neydi? Japonların mı Çinlilerin mi bir çorbası vardı. Bu tarz bir çorbası vardı.
Değil mi, değil mi? Böyle biraz daha iri iri. Aman Japon deme, Çin deme bize, <laughs> tamam.
Aynen. Bence de artık.
<laughs> Artık duymak istemiyoruz.
<laughs>
Bak şunu vereceğim sana. Bak bakalım taş gibi mi olmuş?
Teşekkür ederim.
Bir bak. Yaparken söyledim. Şöyle kıralım mı?
Ne diyor orada?
Bak kır. Kır ortasını görsünler.
Kulak memesi kıvamında.
Heh. Hadi hadi. Bak ya.
Buyurun efendim.
Yumuşacık, dışı kıyır kıyır.
Ki dışarıda aldıklarınız gibi de değil böyle. İçine bir tane bir parça peynir koyuyorlar ya normalde.
Nermin bol. <laughs> Bak yalnız peynirimin bu tarafta hepsi kalmış. Bak bakalım beğenecek misin?
Bir dakika, içi pişmemiş sanki, hemen kontrol.
Pişti ya peynir o. Ya kaynağı gibi her şeyde bir kusur buluyorum. Bu nedir?
Çok güzel olmuş. Elinize sağlık.
<laughs>
Hocam elinize sağlık.
Telefonu
Elinize sağlık. Çok iyi.
Afiyet şeker olsun efendim.
Telefonla sonra konuşursun. <laughs>
<laughs> Güzel olmuş ama hakikaten. 5 dakikada şipşak yapacağınız harika kıyır kıyır bir poğaça.
Ki çok yani spordan sonra da bunu yiyebilirsiniz. Çok healthy. Yani böyle nasıl diyelim <laughs> efendim. Hiç kilo yapmaz bunlar yani. Yiyin bunlardan 15 tane 20 tane yiyin ya.
<laughs>
Bir taneden fazla yemeyin, gözünü seveyim.
Diyorsun.
Tehlikeli. Şimdi günün sorusunu sorabilir miyim?
Margarin koymadık, tereyağı koymadık. Soracağım.
Şimdi bunu biz kaşıkla mı içeceğiz, çatalla mı?
<laughs> Bak kaşıkla içeceğiz.
Bilmiyorum abi, yalan mı?
Abi her şeyi eleştirdi adam ya. Bakayım ben. Tam diyet. Tatsız tuzsuz. <laughs> Yaktı.
Nasıl tadı kötü?
<coughs> Serpil karabiber koymuş.
Nasıl tadı kötü?
<coughs>
En son acıyı ben attım. Siz acı sevmiyor musunuz?
Ben acıyı yemiyorum.
Aa, ben de çok severim acıyı.
Direkt gözlerim gitti. Neyse hayattayım, yaşıyorum elhamdülillah. Bugünümüze şükürler olsun.
Urfa'ya konsere gitmiştim. Sesim kısılmıştı bir konser öncesi.
Bu içindeki acı.
Bizim bir abi geldi orada, Urfalı. Siyah bir acı vereceğim. Yeminle diyorum dedi var ya dedi, böyle buralarda dedi böyle pıtır pıtır dedi ateşler çıkacak dedi.
Çıktı mı?
<laughs> Sesin açılacak dedi. <laughs> Harbiden de açıldı var ya. Nasıl bir şey getirdiyse ölüyordum artık böyle.
<laughs>
Sahnede İbrahim Tatlıses'e bağlamıştım böyle abi İbrahim.
Ama şey, bu da mesela bu acı biber içinde niye var biliyor musunuz? Yağ yakması için. Yani benim ihtiyacım yok, ben <laughs> yemiyorum. Siz mutlaka fazla fazla koyun.
Ama midesinde benim gibi reflüsü olanlar acı yemesinler.
<clears throat> Acı acı.
Sıkıntı.
Yaktı buramı vallahi. Biraz acıyı azaltın, ben Sevdim, ben poğaça yiyeyim.
Kusura bakmayın, ben attım özürüm.
Yo yo, afiyet bal olsun. Damak zevkiniz uymuş mu?
Gayet iyi, gayet iyi.
Sen ben börek yapınca gel.
Sadece
Ha ben onu merak ediyorum.
mercimekli.
Dur sakın.
Ben de.
Çok zarifsiniz efendim.
Biraz bunlar sen yani yağda kızartılan şeyleri ben artık pek tercih etmiyorum.
Teşekkür ederim. Tamam. Evet efendim, bugün de sonuna geldik. Her gün olduğu gibi büyük bir coşkuyla karşınızda olduk. 19 Mayıs'ı kutladık efendim. Bütün gençlerin tekrardan gözlerinden öpüyorum. Rabbim yar ve yardımcıları olsun. Yeni nesil onların lütfen ülkemize, dünyamıza sahip çıksınlar. Biz artık dediğim gibi biraz geri çekilme zamanı. Gençlere açıyoruz her şeyi, kapıları gençlere bırakıyoruz. İnşallah her şey gönüllerince olsun diyorum. Bugün de program sonuna geldik. Tariflerimizi beğendiyseniz ne mutlu bize. Allah'a emanet olun, sevgiyle kalın.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.